Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size yine güzel harika bir model paylaşacağım. Modelimiz dantel gibi çok güzel zarif bir model. Yazlık örgülerinizde, battaniyelerde, berelerde, atkılarda, anne yeleklerinde, hırkalarda, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz harika bir model. Arkası bu şekilde, önü bu şekilde. üç numaralı şiş ile çalıştım, orta kalınlıkta bir iple. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, modelimiz beş ilmekten oluyor, oluşuyor. beş, beş artı iki ilmek. Başta ve sonda birer ilmek ilave ettim. İstediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben arka sıradan lastik kullanmayacağım. Direkt modelime başlayacağım. Arka sıradan bir sıra örüp geliyorum. Ters olarak ilmeklerimi attım. Kaç ilmek atmışım? beşin katları olarak ilmeklerimi attım. İlk sıramı ters olarak örüyorum arkadan. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane ilmek attım. Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki tane düz ördüm. Bu iki düzümüz sürekli düz olarak gidecek. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç ilmeği toplayıp düz olarak örüyorum. Tekrar bu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Üçüncü ilmeği bırakıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum. Bir tane arttırmıştım. Bir, iki tane de burada ilmeğim var. Bu üç ilmenin yerine üç tane tekrar ilmeğimiz oluştu. İki tane düz örüyorum. iki düz, bir dolama yaptım. bir, iki, üç. üç tane ilmeği düz olarak örüyorum. İkisini tekrar sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeği bırakıyorum. Bu iki ilmeği tekrar örüyorum. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. bir, iki, üç ilmeği bu şekilde tekrar bu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Üçüncüyü bırakıyorum.
İki ilmeği düz örüyorum. Bir doladım. Bir, iki, üç. üç ilmeği düz olarak ördüm. iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Üçüncü ilmeği bırakıyorum. Bu iki ilmeği tekrar örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Buraya isterseniz iki ilmek daha ilave ederseniz burada iki tane düzünüz oluşur. Biz buraya bir tane ilmek ilave edelim. Şu şekilde düz olarak gitsin. Daha muntazam gözükecektir örgümüz. Arka sıradayız. Kenar ilmeğimizi örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir dolama yaptım. İpimi öne alıyorum. Bu üç ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeği sağ şişime alıp dolamış olduğum ipi bırakıyorum. Bu ikiyi tekrar ters olarak örüyorum. Bir, iki ters, bir dolama yaptım. İpim önde, bu üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Bir, iki ilmeği aldım, üçüncü ilmeği almıyorum. Bu iki ilmeği tekrar örüyorum. Aynı önde yaptığımız işlemi arkada da yapıyoruz. İki ilmeği ters olarak ördüm. Burada bir artış yapıyorum. Bir dolama yapıyorum. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bir, iki ilmeği tekrar örüyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Bir artış yapıyorum. Bir dolama yapıyorum. Bu üç ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir, iki ilmeği yeniden tekrar örüyorum. Bir, iki tersimiz var. Bir de kenar ilmeğimiz. Dönüyorum. Ön sıradayım. Kenar ilmeğimizi ördüm. Bir, iki. İki tane düz ilmek ördüm. Bir artış yapıyorum. Bir, iki. İki tane düz ilmek, bir de artmış olduğumuz ilmeği düz olarak üçünü birlikte örüyorum. Bu üçüncü ilmeği bıraktım. İki ilmeği tekrar örüyorum.
Bakın modelimiz oluşmaya başladı. İki tane düz, bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç. Bu üç ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeği sağ şişime aldım, üçüncüyü bırakıyorum. Bu iki ilmeği tekrar örüyorum. bir, iki. iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir doluyorum. Bu üç ilmeği birlikte toplayıp düz olarak örüyorum. İki ilmeği sağ şişime alıp üçüncüyü bırakıyorum. İki ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. bir, iki tane düz, bir doladım. bir, iki, üçünü birlikte düz olarak örüyorum. İki ilmeği sağ şişime aldım, tekrar yeniden örüyorum. Yine düz olarak örüyorum. Önde düz, arkada ters örüyoruz. Arka sıradayım. Bir, bir tane ters ilmek ördüm. Bir kenar ilmeğimiz, yanındaki ilmeği ters ördüm. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç. Bu üçünü de ters olarak örüyorum. iki ilmeği, üçüncüyü örmüyorum. iki ilmeği yeniden ters olarak örüyorum. Arada iki tane tersimiz var. Bir doladım. bir, iki, üç. Üçünü birlikte ördüm. iki ilmeği alıyorum. Tekrar örüyorum. İki tane tersimiz var. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üçünü birlikte aldım. Şişimden bırakmadan, çıkartmadan tekrar bu iki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki. Çok güzel bir model. Doladım. bir, iki, üç. Üçünü birlikte ördüm. Şişimden çıkartmadan tekrar iki ilmeği, sondaki ilmeği örmüyorum. İki ilmeği yine ters olarak örüyorum. İki tane ters, bir de kenar ilmeğim var. Hemen göstermek istiyorum. Modelimiz oluşmaya başladı.
Bir daha göstereceğim ve modelimizi bitirmek istiyorum. Çünkü gerçekten göründüğü gibi zor değil. Çok kolay, basit bir model. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. iki ilmeği sağ şişime alıp tekrar ikisini örüyorum. bir, iki düz, bir doladım. bir, iki, üç. Üçünü birlikte sağ ördüm. Tekrar iki şişi, iki ilmeği bir daha örüyorum. bir, iki tane düz, bir doladım. bir, iki, üç ilmeği toplayıp birlikte örüyorum. iki ilmeği alıyorum, tekrar örüyorum. bir, iki, bir doladım. bir, iki, üçünü birlikte topladım ve bu iki ilmeği yeniden örüyorum. Sondaki ilmeği bırakıyorum. bir, buraya bir düz ilave etmiştik. Bu düzümüzü örüp kenar ilmeğimizi de ördüm. Evet, ben birkaç sıra daha örüp size göstereyim inşallah. Evet, modelimiz bu şekilde. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.